Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'a 3 tane video paylaşacağım beyler. 3 tane intro atacağım. Yapılan özel introlardan arkadaşlar. Atacağım introlardan seçin beyler, yorumlara yazın. 1 2 3 4 diye sıralandırarak yazın. Ben de sizin atacağınız yorumlardan birini seçeceğim ve bundan sonraki başlayacağım serilerde kullanacağım intro olacak. Uzun bir aradan sonra tekrar video atmaya devam edeceğim. Bu arada da bilgisayardan gelecek videolar artık multiplayer olarak da online olarak da gelecek. Şimdilik Allah'a emanet. Hadi görüşürüz beyler. Bay bay. Videoyu beğenip kanalıma abone olun.
Come here now, girl.
You better dance on them dance floor now. Get on the rhythm now. I'ma say.